Selçuklu Belediyesi'nin sıfır atıkta örnek çalışmalarından olan ve Mayıs ayı itibariyle her ayın ilk pazar günü olarak güncellenen Selçuklu ikinci El Pazarı vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Pazar, Yazır Kapalı Pazar yerinde yaklaşık 4000 vatandaşı ağırladı. İkinci el pazarında 436'sı şahsi, 4'ü okul standı olmak üzere toplam 440 stand bulunuyor. Pazarda fincan takımlarından tabaklara, giysilerden çantalara, eski kitaplardan oyuncaklara, küçük elektronik eşyalardan radyolara kadar birçok ürün uygun fiyatlara bulunabiliyor. Çevre ve sıfır atık başlıklarını her zaman gündemlerinde tuttuklarını ve bu konuda ciddi çalışmalar yürüttüklerini belirten Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Selçuklu ikinci El Pazarı da toplum bazında farkındalık oluşturan bir projemiz. Bu projeyle amacımız evlerde ihtiyaç fazlası olan eşyaların yeniden kullanılmasını sağlamak ve tüketim çılgınlığının, israfın önüne geçmek. Böylelikle aile bütçesine de katkı sağlanmış oluyor. İkinci el pazarına okulları da dahil eden ilk belediyeyiz. Bu vesileyle de çocuklarımız küçük yaşlardan itibaren sıfır atık konusunda bilgi sahibi oluyor. İkinci el pazarımıza gösterdiği yoğun ilgiden dolayı vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Her ayın ilk pazar günü Yazır Kapalı Pazar alanında süreklilik kazanacak pazarda ücretsiz stand açmak isteyen vatandaşlar Selçuklu Belediyesi hizmet masalarına şahsen başvuru yapabiliyor.